Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Caner. Bugün sizlerden birlikte <clears throat> yine Melon Sangbox videosu. Fakat arkadaşlar ben şu yapacağım şeyi tamamladım. Süper ataba yapmıştık hatırlıyorsanız. Arkadaşlar ben bu süper atabayı yaptım çünkü eğer videoda yapsaydım çok fazla zaman kaybederdik. Hemen arkadaşlar şunları sileyim ve size yaptığım bu süper atabayı göstereyim. Reklam. Arkadaşlar tekrardan lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Cihan 60 kanalına da abone olabilirsiniz. Şunları da sileyim. Çok güzel oldu. Açıkçası. Birazcık çöküyor. Ama bir saniye, ben bunu save'lemiştim. Çökmemesi için şöyle yapalım. Ve koyalım. Açalım hemen. Arkadaşlar böyle gerçekten çok güzel oldu. Üst taraftan başlayacağım. Budur. Şunu çalıştırmaya yarıyor. Şu tuş şunu atmaya yarıyor. Bu da o kadar çok hızlı atıyor ki attığı gözükmüyor arkadaşlar resmen. Şunu da kapayalım. Şu tuş bomba atar. Bomba atıyor. Evet, birazcık fazla ileriye atıyor. Şu tuş şuradan sıkmaya. Bu tuş şu. Bu şu. Bu bu. Çivi atıyor. Bu bu. Bu bu. Bu şu. Bu bu. Bu da uçmaya. Bir tanecik tuş kalmış. Hemen insin. Bu neyi çalıştırıyor? Bu da bunu çalıştırıyor. Bu da çok güçlü. Neyse. Yani böyle oldu. <clears throat> Bence güzel oldu. Başka neler yapsak? Parlak abla var. Koydum daha demin. Parlak ablayı bir Amongus'a çevirelim. Şurada.
İşte bu. Parlak abla oldu. Among Us. Abla. Şimdi burada ateş adam diye bir seviyemiz varmış. O ağzından yok. Şöyle bir şey gördüm ben. Şunun ne işe yaradığını bilmiyordum. Ama bugünlük öğrendim. Şu şöyle bunları select diyoruz. Bunu Freeproof. Bunu da böyle seçiyormuşuk. Ben bunu yeni gördüm. Bakayım. Şu güzel. Rengini kırmızı yapacağım. Pek de bir şey olmadı kırmızı yapınca. Oo, bu güzelmiş. Daha da aşağı kaydıramıyorum. Bunu aktif ettiğimde. Oo. Bu da ateş yakıyormuş. Tabi bu sonsuz yakıyor ya. Bakayım. Yok. Son Allah abla özür dilerim. Şöyle yapalım. Bir daha bakalım. Burada güncellememiz işte bu efekt jeneratörü. Efekt jeneratörünü de bu sefer aşağıdakini. Ha. Bu da büyüklüğü. İyi de peki şu ne işe yarıyor? Şu. Yok bu değil de. Dur bakayım. Oo, bu iyiymiş. Şu ne onu? Bu ne işe yarıyor? Elektron pili. Pek de bir işe yaramıyor. Şunu şöyle açarsak ne oluyor? Dur. Oha, bayağı güzel oldu. Dur bakayım. Bu da size. Size ne? Dur bakayım, buna 9 desem. O 90 oldu. Yok 2 oldu. Bayağı büyük oldu. Peki bu birisini falan yakıyor mu? Bakalım. Ha, herhalde yakmıyor. Yine reklam. Bekleyeceğiz. Ben de bazı şeyleri bilmiyorum tam olarak. Melon Sandbox'ta.
Melon bir gitsin. Peki ya bundan başka neler var? Bunun size'ını 1 yapsam. Size'ını 99 yapsam. Yok 2 oluyor aga. Aşağıda kaydıramıyorum ki. Ha tamam, şu taraftan kaydır. Multiplayer player ne lan? 9. En fazla 5 oluyormuş. Kapalı bakayım. Oha. Arkadaşlar bu ne? Şuradan. Peki şuradaki sıfırları, Allah yanlış oldu bir saniye, bu kaçtı? 9. Aga bu kaçtı ya? Yamultu da bu. Bu bir de. Yok 2 mi? Yok ya. Bu döndü biraz. Peki ya bunu 1 yapsam. Şunu da 1 yapsam. Böyle aşağı kaydıralım. Başka da sıfır olan yok. Peki ya bunları en yüksek yapsam 9 9. O anca 1. Bu da 9 9. O da anca. Bunu da 9 9 9. O anca 360. Size'ını da 9 9 9. Anca böyle. Burasını şöyle. Şurasını al. 9 9 9. 5 oluyormuş en fazla. Oha. Sen nereden ne yapıyorsun ya? Vay ya. Oha. Ben o zaman Allah bir saniye. Şunu düz dursun. Şunu şöyle ağzından çıkarıyormuş gibi yapsam. Lan. Bütün ateş melona geldi. Wow. Arkadaşlar çok güzel oldu lan. Bunu kaparsam böyle olur. Peki ya ben bunu açıp lan açık açıldı da nerede lan? İçindekiler mi gitti? Yok. Bu mu gitti?
Seç abicim. Rengi kırmızı. Seç abicim. Heh. Gel. Şöyle düz olsun. Ben buna görünmezlik basarsam. Oha, çok güzel oldu. Melon. Allah. Lan. Beyler yukarısı yanıyor. Dikkat dikkat. Kurtarın beni. O ne? Şu ne arkadaş? Bir saniye. Ben bir şöyle yapıp. Ha. Şöyle yapsam. O ne? Bir saniye. Aga. Reklamını. Oğlum şöyle yapınca oluyor zaten. Heh. Aslında oluyor da bu görünmez olduğu için şunu görünmezliğini açmam gerek. Melon. Melon iki kere tıklamam gerek. Oğlum dur ya, görünmezler bir gözüksün. Heh. Ben senin görünmezliğini gidereyim. Sen de bir git. Sonunda ya, görüyorsun. Abicim ben sana freezing diyeyim. Heh. Dünyanın sonu geldi. Buna melon dokunmaz. Dokunsa. Oha, çok güzel olmadı mı? Dokun bakayım ayağına. Melon kafa at bakayım. Lan bu uçurttu mu daha demin? Buna doğru at. Yok. Tamam. Neyse arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar. Görüşürüz.